Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD uçak gemisi Doğu Akdeniz'de. Türkiye'nin isteğine bağlı. EUCOM, Amerika Birleşik Devletleri'nin merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan ve toplamda 10 ili etkileyen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremler için Türkiye'ye gönderdiği arama kurtarma ekibi ve diğer yardımlara ilişkin yazılı açıklama yaptı. Açıklamada daha önce Atina'da demirli olan ve Akdeniz'e gönderilen USS George Bush gemisine ilişkin George Herbert Walker Bush uçak gemisi taarruz grubu 7 Şubat'taki bildirimin ardından saatler içinde Doğu Akdeniz'e intikal etti ve lojistik, tıbbi ve rotatif hava ikmal desteği sağlamaya hazır ifadesi kullanıldı. Anadolu Ajansı muhabirinin askeri kaynaklardan edindiği bilgiye göre gemi Rodos Adası açıklarında uluslararası sularda konumlandı. Açıklamada UKOM karargahından bir ekibin arama kurtarma çalışmalarına katılmak üzere 9 Şubat'ta İncirlik Hava Üssü'ne geldiği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.